Yukarıdaki özellikleri verilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Dünyanın gördüğü en uzun meydan savaşı olarak kabul edilmektedir. yirmi iki gün yirmi iki gece sürüyor. Çok enteresan bir şekilde. Bu savaşın yönetimi Duatepe'den yapılmıştır dediğinde zaten cevap bizi yine Sakarya'ya götürür. Beklesin. Bu savaştan sonra İtilaf Devletleri Dışişleri Bakanı Yusuf Kemal Bey arasında Paris Mukarreratı görüşmeleri yapılmıştır. Yani daha belirgin bir özellik korunabilir, konabilirmiş aslında. Hep böyle dipten dipten gitmişler ama dostlar burada hakkında bilgi verilen savaş Sakarya Meydan Savaşı'dır. Sakarya Meydan Savaşı'nda Mustafa Kemal hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek ilk defa yüzey savunma stratejisi, yani bambaşka bir strateji uyguluyor ve bu sayede biz büyük bir zafer kazanacağız. Yani Duatepe, hep bu tepelerden bahsedilir ama e, Metris Tepe, Duatepe, Kocatepe sorulmadı şimdiye kadar. Tabii gelebilir de duymanızda yarar var. Şu Paris Mukarreratı dediği de nedir biliyor musunuz? Aslında bu hep anlatılır ama isminden bahsedilmez. G K Y derslerinde alanda bahsedilir daha çok. Paris Mukarreratı şu. Biz Sakarya Savaşı'nı kazanınca İtilaf Devletleri ateşkes önerisinde bulunuyor ve biz İngiltere'de görüşmek için Yusuf Kemal'i gönderiyoruz. Mustafa Kemal Yusuf Kemal'e dedi ki oyala, yani anlaşma ama gelme öyle ben anlaşmıyorum diye pat diye. Çünkü Mustafa Kemal büyük taarruz için hazırlık yapacak ve Yusuf Kemal orada altı ay kadar oyalıyor neredeyse. Anlaşsak mı, anlaşmasak mı, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak falan filan. En son Mustafa Kemal hazırlıklarını yapınca Yusuf Kemal'i geri çağırıyor ve büyük taarruzu başlatıyoruz. Bunun dışında diğer savaşlarla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Çünkü çok uzun uzadıya konuşmak gerek. Kütahya Eskişehir biliyorsunuz düzenli ordunun tek yenilgisidir. Ondan bahsedelim. Başka da bir şeyden bahsedemeyiz. Sakarya Savaşı böyle. Ha, Sakarya Savaşı'nın diğer ismi Subaylar Savaşı'dır. Subay Zabit o dönemdeki ismiyle, yani Zabitler Savaşı ya da Subaylar Savaşı ya da Melhame-i Kübra. Dostlar Melhame-i Kübra büyük ve kanlı savaş demektir. Bu da Sakarya'nın diğer bir ismidir. Büyük Taarruz'un bir adı daha var. Büyük Taarruz'un adı ise Rum Sandığı. Bari bunlardan bahsedelim. Bir de Birinci İnönü. Birinci İnönü Savaşı'nda Yunan ordusu yenilince bu savaşa Taarruzi Keşif adını verdiler. Bak bu gelir biliyor musunuz? on numara soru olur. Yani biz orada yenildik ama Türklerin yendiği Yunan ordusu değil, bizim öncü birliğimizdi. Taarruzi Keşif'ti falan diye saçmalayacaklar. O yüzden ismi öyle biliniyor. Evet, on yedinci sorumuzda cevabımız C seçeneği olur.